Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa Muslera. Dönen top karambol Muslera. Fernando Muslera. Bir tehlike daha derbide. Djiku geldi. Arka arkaya vuruşlar geldi. Fernando Muslera. İşte burada gol şansı tanımıyor.
Deniz Türüç şimdi havalandırdı ceza sahası içine doğru. Kafa vuruşu son anda Muslera. İkinci pozisyon savunma. Son anda Muslera. Parmaklarının ucuyla uzandı, gole izin vermedi. 14 yıldır kurulan bir cümle bu. Son anda Muslera. Yine burada gole izin vermedi.
Mendy aldı. Mendy vurdu, son anda Muslera. Mendy ile yaklaştı beraberliğe Trabzonspor. Muslera'dan müthiş bir müdahale, harika bir şut, harika bir kurtarış.
Tran ceza sahasına gönderdi. Ertuğrul vurdu kafayı. Bir kafa daha sekti. Top dışarı gitti, inanılmaz. Müthiş bir fırsat. Bruno Viana kale önünde. Yaşananlar ekranlarda. Ertuğrul indirdi. Bruno Viana, Muslera. Müthiş çıkartıyor.
Lundstram'dan çalım. Uzak mesafe. Lundstram yerden pasını verdi. Bir de karşı karşıya Muslera. Dönen top Mendy. Muslera. %99'luk gol şansı. Fernando Muslera. Kalesinde devleşiyor arka arkaya Muslera. Önce Visca, sonra Mendy.